Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde,
Geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle
herhangi bir ırk, inanç,
siyasal, sosyal düzen ayrımı gözetmeksizin
hastalarıma bakacağıma,
hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek,
sağlığı yüceltmek için
gereken her türlü çabayı göstereceğime,
bakımım altındaki hastaların
bütün değer ve dini inançlarına
saygı duyacağıma,
bana biriyle ilgili verilen tüm bilgileri saklayacağıma,
hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek her türlü girişimlerden sakınacağıma,
mesleki bilgi ve becerimi en üst düzeyde tutacağıma,
sağlık ekibinin bütün üyeleriyle işbirliği yapacağıma
ve onları destekleyeceğime,
Bunların tümünü yaparken
Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu korumak için
gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim.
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 And içerim. And içerim.
And içerim.
And içerim.
And içerim.
And içerim.
And içerim.
And içerim. And içerim. And içerim. And içerim.